Kalite farkını anlamasınlar.
Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir oyun videosuyla karşınızdayız. Laundry Store Simulator'dayız arkadaşlar. Çamaşırhane Simülatör'de. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle oyna diyelim arkadaşlar.
Biz hatırlar.
Evet, hemen videonun başına söyleyeyim. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza da abone olmayı asla unutmayın arkadaşlar. Bugün haftanın ilk günü pazartesi, çamaşır simülatörle e, başladık. İşte bakalım e, artık gene günlük olarak devam edeceğiz arkadaşlar.
Düşündüğümüz bir iş var. Şu anda sağlığın eski eşi Christina ile yarışıyoruz. Ev yenileme
Evet, şöyle bir devam edelim.
Onlarla ev yenileme yarışındayız. Evet.
Çamaşırhanemiz zaten kapalı.
Farkındayım. O yüzden mutfakla başladık ve mutfağım için biz bir hakem seçeceğiz. Ve senin mükemmel bir hakem olacağını düşündük.
Bakalım çamaşırlarımız var mı? Herhangi bir çamaşır şu an gözükmüyor arkadaşlar.
Yapman gereken tek şey onun evine göz attıktan muhteşem evinize gelip bize oy vermen.
Şöyle içeriye girelim.
Hepsi bu. Üç tane küçük nokta. Pekala peki. Christina'yı tanıyorum. Üçünüzün de çok yetenekli
Evet, günlük raporumuzu bir okuyalım arkadaşlar.
Oldukça. Yeteneklerini benden
Hizmet edilen müşteri üç, kazanan para on üç, kazanan bahşiş iki yirmi dört. Çamaşırhaneyi açma. Hadi bakalım.
Zamanı vereceğim. Harika. Seni seviyorum ve çok özledim. Yakında görüşürüz. Görüşürüz. Başardık. Harika bir hakem olacak. Çok sevindim.
Evet, şöyle devam edelim.
Artık yeni mutfak borularına döküyoruz. Geçen sezon yıkanma
Çamaşırhaneyi açtık.
Öğrendik. Bizi çok rahatlattı diyebilirim. Yeni mutfak için çerçeve oluşturup mutfağı eski oturma odasına taşıyoruz.
Evet, buyurun buyurun buyurun. Hadi bakalım müşterilerimiz gelsin.
Geliyor. Birazdan tasarım ortağım Kylie ile buluşacağım.
İlk müşterimiz geliyor. Maşallah abimiz boxer'la geliyor.
Merhaba.
Arkadaş.
Kylie ile özel tasarım yerine
Bak bu takım elbiseli. Öbürkü iyi, tişörtlü kotlu ama o boxer'la.
ben seçtik.
Vallahi ilginç bir şey ya. Evet, şunu alalım arkadaşlar.
Gereken malzemeler var. Siyah ya da beyaz.
Bir numarayı alalım.
Evet. Her kez de daha önce kullanıldı.
Hemen gidelim şuraya koyalım. Yıkansın o. Sonra iki numarayı alalım.
Özel için özellikle uyguluyorum.
Evet, e, videomuz bugün kanalda olmuş olacak arkadaşlar. Videomuzu da beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza da abone olmayı asla unutmayın. Şuraya da koyalım. Evet, bir, bir tane daha müşterimiz geldi arkadaşlar. Bakayım dört numaraymış. Evet, bir ikiyi koyduk şu an. Onlar yıkanıyor. üç dört e, çamaşırlarımız var gelen kirli. Onlar bittikten sonra Sen de getir abi. Maşallah bunlar da çamaşırlarını getiriyorlar abi. Evet. Gidelim kurutucuya koyalım bir. O da bitsin. Onu da kurutucuya koyalım arkadaşlar. Onu da aldık. Onu da şuraya koyalım. Tamam, hangisi biterse kurutuculardan. Şimdi ee, üç numaranın yok beş değil. Neyse beşe atalım. beşi buraya koyalım. Bir de dördü koyalım. Yok, üçü mü koyalım? üçü koyalım. üç numarayı koyalım. Onlar yıkansın. bir numarayı aldık. Hadi bakalım götürelim. Koyalım. Ütüleyelim çamaşırları bir numaranın. Hadi bakalım. İçeriklerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada da kanalımıza yeni gelen abonelerime teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun. Artık yüz sekiz abone olduk. Vallahi yüz on aboneye doğru ilerliyoruz arkadaşlar. İnşallah daha da yükseliriz. Sizlerin desteğiyle. Ee, video kaydından da göreceğiniz gibi ufak bir değişiklik yaptık arkadaşlar.
Ayırdı. Her şeyin adını biliyor.
Artık e, kulaklıklı, bu telefon kulaklıklı mikrofona geçtim arkadaşlar.
O bu iş için bir numara. Hadi kriterleri belirleyelim. Tasarım öncelikli kriter. İstersen bu konuda yardımcı olabilirim. Diğeri de yatırım getirisi olacak.
Çünkü kafaya çok baskı yapıyor uyku kulaklıkları sağlık açısından.
İşe odaklansanız iyi olur.
Böyle bir değişikliğe karar verdik. İnşallah hayırlı olur.
Işlevsel kullanım. Öncesi ve sonrasındaki değişim de
Bunları da katlayalım. Katladıktan sonra koyduk.
olduğunu düşünüyorum ben.
Şimdi bir numarayı götürelim, gidelim koyalım arkadaşlar. Çünkü bir numaranın şeysi gelir şimdi. Müşteri çamaşıra, e, çamaşırını almaya gelir.
Çok güzel.
Biten e, çamaşırlar var mı? E, onlara bir bakalım.
İhtiyacın var mı peki?
Ha, şuradan bir kurutucu e, da bunu da alalım. Kaç numara? iki numaraydı.
Takvime göre ilerliyoruz. Yarın da tezgahlar yerleşiyor. Ha, öyle.
Yardım lazım mı? Hoşçakalın. Hoşça kal. Peki
Evet, iki numarayı da şöyle koyalım. Bunu da bir ütüleyelim arkadaşlar.
Biliyorsun Bronx şeklinde sessiz bir tasarımcı. O yüzden ben İngiltere'nin kolaylıkla kazanacağımızı düşünüyorum. Biz kazanacağız. Keşke biz de Churchill'ı seyretseydik.
Şöyle devam edelim.
Mutfak kırk dört günlük sürenin otuz üçüncü günü. Sadece beş gün kaldı ve artıkları yerleştirip dolapları takmakla uğraşıyoruz.
Evet.
Hazır ürünler
Bir de katlayalım bakalım.
Mutfak kırk dört günlük sürenin otuz dokuzuncu günü.
Bunu katladık. Bunu da katlayalım. Bunu da katlayalım.
Buraya kiler geçti.
dört, beş tane çamaşırmış.
Buzdolabı buraya,
Bir numara gelmiş bak çamaşırını almaya. Bir numara gelmiş. Hoş geldin abicim, hoş geldin. Bekle biraz, şunu koyalım.
Sıkıntılar yüzünden mutfak dolabı tasarımındaki büyük hatayı gözden kaçırdım. İlk tarımda kiler mutfağın sol tarafındaymış.
Buyur abi. Sağ olasın. Teşekkür ederiz. Yine bekleriz.
Evet damat.
Evet. Haydi bakalım devam edelim.
İçini doldurmamız lazım. Kesinlikle yarın tezgahın ortaya inecek.
Şimdi
Tartışmaya açık değil. Hatayı görmezden gelemem artık.
şunu alalım.
Biz de tezgahların yerleşmesi gerekiyor.
üç numaraya
Evet, bunu
şunu bir koyalım. Şunu da alalım. Şunu da koyalım. Sen iki numara. Boxer'la hoş geldin lan. Git bir giyin arkadaşım, öyle boxer'la geliyorsun bak. Ele güne karşı. Al canım. Hadi güle güle, yine bekleriz. Eyvah eyvah. Vallahi kurutucuya koyduk çamaşırları. Veren mi çamaşır bu ki arkadaş? üç numaraymış. Neyse bir de yıkansın, yıkanacak kirli çamaşırı yok. Ha, biz bunları aldık kurutucuya koyduk. Pardon. Trafik karıştı arkadaş. Yok böyle bir olay. Evet, ütüleyelim diyelim bakalım bunu da. Şuradan da devam edelim. İki tane çamaşır varmış arkadaş. Vallahi bak. Şunu da koyalım arkadaşlar. Katlayalım bakalım.
üç numarayı da götürelim gidelim koyalım arkadaşlar. Saatimiz sekiz on iki, artık kapanmaya doğru gidiyoruz. üç numarayı koyduk. Devam edelim. Ee, o bir çamaşırımız vardı. Kurutucudan onu da alalım. Onu da bitirelim. Ondan sonra kapanacağız zaten biraz sonra. Oyun kaydımızı da sonlandırırız arkadaşlar. Haydi bakalım devam edelim. üç numara geldi. Hoş geldin abi. Hemen geliyorum abiciğim. Hemen geliyorum. Bekle abi. Buyur abi. Yine bekleriz. Yine bekleriz. Hadi bakalım. Evet. Çamaşırhanemiz kapandı. Çamaşırhane kapandı. Haydi bakalım, çamaşırhanemiz kapandı arkadaşlar. Bunu alamıyoruz mu? Tamam, ütüleyelim bunu. Ütüleyelim bir arkadaşlar. Katlayalım, yerine koyalım. Ondan sonra da videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Evet, şunu da şöyle bir koyalım. Evet. Ne yaptık? Ütüledik. Katlayalım bakalım. iki, üç, dört ve beş. Evet, beş numarayı da götürelim gidelim koyalım arkadaşlar. Ondan sonra kaydımızı sonlandıralım. Burada toplamda üç tane daha çamaşırımız var. Onu da bir sonraki bölümde hallederiz. Şöyle içeriye gidelim. E, ofis alanımıza.
Sevenin, sayanın, seni en iyi anlayanın işte o zaman aşkını.
Evet arkadaşlar, bir oyun videosundan sonuna geldik. Bugün Laundry Store Simulator'de, çamaşırhane Simülatör'de e, oyunumuza devam ediyoruz arkadaşlar ve devam ettik. E, gene e, kirli çamaşırları yıkadık, kurut, e, kuruttuk, ondan sonra katladık, ütüledik derken müşterilerimize teslim ettik arkadaşlar. Umarım sizler de videomuzu beğenirsiniz arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza da abone olmayı asla unutmayın arkadaşlar. Videomuz bugün kanalda olmuş olacak. Haftanın ilk günü pazartesi günü arkadaşlar. Videomuz bugün yayında olmuş olacak. Bu arada da e, Ramazanınız mübarek olsun. Hayırlı şerifler e, diyorum. Ramazan hoş geldi. Allah tuttuğunuz tüm oruçları da kabul eylesin inşallah diyelim. E, ve son noktayı koyalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğendi butonuna basmayı sakın unutmayınız. Bir sonraki oyun videosunda buluşuncaya kadar sağlık içinde kalınız ve hoşça kalın arkadaşlar.